Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok güzel hem çok gösterişli bir de çok kullanışlı bir çalışma yapacağız. Elinizde kalan böyle parça ipleriniz varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Benim elimdeki iplerim koton karışımlı iplikler arkadaşlar. Ama her iplikle yapabilirsiniz siz bunu. Elinizde hangi ipleriniz kalmışsa onlarla çalışabilirsiniz bu modeli. Zemin olarak kahverengiyi kullanacağım. Bu biraz daha fazla. Diğerlerine parça ipler yetebilir. Bir de 3 milimetre tığım var arkadaşlar. Hemen yapılışına geçebiliriz modelimizin. Şimdi kahverengi ipimi aldım. Halka yapıyorum. Başlangıç ilmeğini yaptıktan sonra zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 10 tane zincir çektim ben. Modelim 4, 4, 4, 4 şeklinde döşenecek. Ben 36 tane ilmek çekeceğim arkadaşlar buraya. Şimdi 36 tane ilmeğimi, zincirimi çektim arkadaşlar buraya. Şu iki tanesi alttaki kısım için. Bakın 1, 2. Bundan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir ikinciye batıyorum. Yani toplam 3, 4, 5.ye batıyorum arkadaşlar burada. Sonra üçünü birden alıyorum. Bir zincir çekiyorum, üzerine alıp bir zincir bırakıyorum, ikinciye batıp üçünü bir tek seferde çekiyorum. Bir zincir yapıp üzerine alıyorum. Bir tane bırakıp ikinciye batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bu şekilde küçük kutucuklar yapıyorum arkadaşlar. Başa kadar geleceğim bu şekilde 18 tane kutucuğum olacak. 1, 2, 3 şeklinde. Evet arkadaşlar, şimdi 2, 4, 10, 12, 14, 16, 17 tane oldu kutucuğum. Bir zincir çektim. En son zincirime de battım. Son kutucuğumu da yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Üzerine alıp bakın. Şurada zincir olan var. Şurada topladığım kısmı oraya batıyorum. Ve yine üçünü birden alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şu zincirim duruyor. Diğerinin üstüne şu şekilde batıyorum. Tabi üzerine aldıktan sonra batıyorum. Ve bir seferde çekiyorum. Bir zincir yapıyorum. Üzerine alıp yine aynı şekilde batıp kutucuklar oluşturuyorum. Şimdi ikinci sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Burada bir tane zincir bırakıyorum. İkinciye batıp yine üçünü birden çekiyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Bu başa geldiğimde de yine bir zincir bırakıp ikinciye batacağım. 3 tane zincirim vardı. Bu şekilde 18 sıra kutucuk öreceğim. 18 tane vardı. 18'e 18 bir kare oluşturacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde 18 sırayı ördüm. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 sıra. Tam kare olmayabilir, biraz farklı olabilir ölçüleri. 14 santim, 13 santim. Şimdi bu şekilde karemi yaklaşık bir kare oluşturdum. Şimdi burayı bitirdikten sonra hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum. Şu bağlantı yerine batıyorum. Şöyle dönüp de batayım, daha kolay olacak. Evet. Kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. 1, 2. Şimdi bunun içine sık iğne dolduruyorum arkadaşlar. Takabilmek için. Aldığı kadar.
Daha sonra da yine dip kısma batıp kaydırmalı ilmek yapıyorum. Bir zincir çekip bitiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burayı bitirdim. Hemen ilmeğimi saklayacağım alt tarafı. Buradan kesiyorum. Şimdi bu şekilde zincirler ördüm iki renkten. Ne kadar örüyorum zincirlerimi arkadaşlar? Şimdi bu boyu ölçüyorum. Biraz da fazlalık bırakıyorum. Bunun gibi 18 tane. 2 3 4 5 6 7 8, 18 tane olacak şekilde böyle biraz da fazla ördüm. Örüyorum. Bir de beyazdan aynı şekilde aynı boyda örüyorum. 2 tane zincir örüyorum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi zincirimi iğneme takıyorum arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra da bakın daha önceki yaptığım kutucuklu motife geliyorum. Alttan geçiriyorum. Üstten, tam üstten. Bir üstten bir alttan geçirerek başa kadar geliyorum arkadaşlar. Sonra çekiyorum zincirimi. Yerleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi tam tersini yapacağım buradakinin. Üstten geldim, alttan. Bu üstte çünkü. Üstte olan alta geçiyor. Bu şekilde başa kadar geliyorum ve yavaşça çekiyorum.
Ve bu şekilde bakın geçirmeye başladım. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bir öncekinde üstte olan altta kalıyor. Şimdi başa kadar bu şekilde işleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son sıramı da geçiriyorum. Bu kısmını tamamlamış oluyorum. Şimdi buradan evet arkadaşlar, başa kadar geldim. Şurada bir yanlışlık yapmışım. Evet arkadaşlar, tamamladım. Şimdi bu şekilde ipimi yine bırakıyorum. Şimdi burada zincirimin fazlasını keseceğim. Bu şekilde ucunu biraz söküyorum. Sonra dönüyorum diğer tarafa. Bakın şurada bitirdim. Arkaya doğru geçiriyorum. Buradaki zincirime ipimi daha ince bir tığ kullanıyorum arkadaşlar. Rahat yapabilmek için. Sonra da buraya bağlıyorum bunu. Ve buradan ipimi kesiyorum. Şimdi burada da başlangıç kısmında var aynı şekilde. Orayı da diğer tarafa geçirip bağlıyorum arkadaşlar. Düğüm atıyorum. Kapatıyorum ve kesiyorum. Şimdi beyaz zincirimi alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi burada başlıyorum. Bakın şurada bir tane bırakıyorum kenarda kahverengi. Kahverengi turuncu altta. Şöyle söyleyeyim. Turuncu kahverengi altta. Turuncu kahverengi üstte. Turuncu kahverengi altta. Diğer turuncu kahverengi üstte. Turuncu kahverengi altta. Turuncu kahverengi üstte. Yani çiftli çiftli alıyorum bu sefer.
Başa kadar geldim. Bakın bu şekilde geçirdim. Evet. Şimdi kontrol ettim. Şimdi bakın arkadaşlar, iki tane burada üstte kaldı turuncu. Şimdi bu sırada altta kalacaklar. İkinci sıra burası. Şuradan batıyorum. Şu altta kalanları üste çıkartıyorum. Üstte kalanları alta geçiriyorum. Üstte, altta. Şu iki tane alta geçiyor. Alttaki iki taneyi üste çıkartıyorum. Başta bir tane kalacak yine kahverengim. Bu şekilde geçiriyorum. Yine bu tarafta aynı şey olacak arkadaşlar. Bakın. Altı alıyorum. Üçüncü sıram artık. Buradaki üçüncü sıram. İki tane altta kalacak. Diğer iki tane üstte. Şu sıranın aynısı olacak. Bu şekilde işlemeye devam edeceğim arkadaşlar. Aynı şekilde uçlarını da saklayarak bitireceğim arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayacağım bu kısmını.
Evet arkadaşlar, şimdi son kısma geldim. İki tane altta, iki tane üstte. Aynı şekilde deseni tamamlayarak bitiriyorum. Arkadaşlar yine aynı şekilde bütün kenarlarını sakladım, bakın. Temizledim, sakladım. Bu şekilde bir tutaç oluşturdum ben arkadaşlar. Tencereleri, tavaları tutmak için bu şekilde bir tutaç yaptım sizler için. Siz bunu farklı şekillerde yapabilirsiniz. Supla yapabilirsiniz, bardak altlığı yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz bir model oluşturmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı ve sizlere nereden ulaştığımı da yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.